Evet arkadaşlar, hızlı bir iyi oyunu oynuyoruz. Pek bilmiyorum ama. Zaten annem oyunusunda yazıyor. Annem oyunusunda görebilirsiniz. iki binlik. Mesela şu yavşak gibiyim. İnternet kapalı. Hala reklam çıkıyor. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Bam. Ya yavşak küçük bir malım ben. O nasıl bir cümle oldu lan? Hay bu ne? Lan ne oluyor? Tek kişi kaldım. Lan Allah belanı versin. Allah belanı versin. Olsun kopsun. Kestim hadi. Bak. Ben beş yüzlüküm, ben alabilirim. Milleti dalmak en kötü fikirdir bence. En kötü şeydir. Çünkü dalmayın o yüzden. Mesela adam bana daldı, paramparça oldu. Ağzına. Ananın babana. Ananın babana. Yani ikine. iki bin yedi yüz. Ya ben on bin oluyorum. Adamlar sekiz yüz oluyor. Ben yedi yüz oluyorum. Aha üçüncüyüz. Daha geber. dört bin oldum. Birinciyim. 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 İlk yerden birinci oldum. Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun ismine bakalım hemen. Shooters nokta i o. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmiş olursunuz.